Çend mal û milk û servetê te hebît her domakî dê teslîmê kir. Çünkü Rabbil pêşiya ku hat. Ve fiha nu'idukum ez ê careke me axve. Ve minha nukhrijukum taratan ukhra. Sertebîr ya sevda keça anînay. Rahma Xudê sertebîr Rabbê te rahmê te ber.
Cenazemizi aldık geldik. Tabii ki bu bizim için çok acı bir olay. E, aşırı derecede acı bir olay. Bir e, gencecik bir kız çocuğu gitti işte. Gitti işte. Hem de üniversite öğrencisi, son sınıf öğrencisi bir çocuk. Yani çok dürüst, çok efendi. Yani Yani onu anlatmak için kelimeler yetmiyor. Arkadaşlar arasında sevilen bir çocuktu. Gerçekten çok sevilen bir çocuktu.